Hoş geldiniz. Merhaba sevgili dostlarım. Yengeç Burcu'na özel haftalık bakımımızla devam ediyoruz. Bakalım haftanızda neler var diyelim. Tabii ki ufak hatırlatmamızı yapalım. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Onu da hatırlatayım. Hani bildirimleri açın ki videolarımızdan haberiniz olsun. Ve aynı zamanda orada katıl tuşu var, katıl butonu var. Kanalıma katılım gösterebilirsiniz ve teşekkürler butonuyla ayrıyeten bana teşekkür edebilirsiniz. Şimdi dış ortamında böyle eğlenceli bir durumunuz çıkmış. Bir yere katılma da olur, bir noktada kendini iyi hissetme de olabilir. Böyle ya da işte bazı şeyleri şakaya vurmak da olabilir. Burada sizsiniz. 3 tane de topunuz var elinizde. Ama hani böyle 3 top çevirirler ya bazı insanlar. Yani bir şeyi etkili şekilde kullanmak, 3 ayrı işe yetebilmek durumunuz söz konusu. Ya da işte böyle eğlenmek adına çeşitli çalışmaların vardır. Bir yerlere gitmek gibi. Oralarda bulunacağına yoracağım. Aynı zamanda bu toplar elinizden işte düşmüş. Ona rağmen halen burada eğlenmek için ya da eğlenceli bir insanın yapısı çıkmış. Yani onları almaya çalışmıyor ya da herhangi bir şekilde kötü bir ifadesi yok. Burada işte hayatı birazcık tiye almak diyoruz ya. Ya da şakacı tavırların ortaya çıkacak olabilir. Ya da böyle bir insan hayatında var olabilir. Ve ondan dolayı keyifleniyor, neşeleniyor olabilirsin. Seni yani her durumda keyiflendiren, neşelendiren bir insanın varlığından bahsedebilirim. Şimdi şöyle ortamınıza bakar mısınız? Bayağı bir karanlık. <clears throat> Bu karanlık kötü ve olumsuz olduğu anlamına gelmiyor ama. Yoğunluk anlamını içeriyor bir kere. Her yerde görüştüğünüz insanlar çok çok farklı olarak çıktı. Tabii ben burayı birazcık iç haneniz ve içinizde yaşadığınız duygular olarak ben yorumluyorum ama şöyle baktığım zaman dışarıda yapmaya çalıştığın şeyler için uğraşıyorsun aslında burada da. Bir kilitin var, bir anahtar var. Bakın hemen şurada anahtarınız yansımış, görebiliyor musunuz? Ama anahtarın alt kısmı eğik çıkmış. Bükük bir şekilde. Görebildiniz mi? Hafif kıvrık, kavisli. Şimdi burada demek ki doğru şeyleri kullanmıyor olabilirsin. Yani yeteneklerin vardır, kullanmıyorsundur. Başka şeylerin vardır, maddiyatın vardır, kullanmıyorsundur. Ya da işte daha değişik bir durum ya da daha değişik bir çözüm üretmiyorsundur. Bu anahtar açmıyor gibi. Halbuki elinizde bir anahtar var. Ya da işte artık ilişkisel anlamda Yani kendi haricinizdeki kişilere kapıyı örtmüşsünüzdür, kapıyı kapatmışsınızdır. İlişkilerinizde sarsılma veya işte böyle bir yavaşlama enerjisi var gibi. İşte bu kilidi doğru kullanamamaktan dolayı hafta itibariyle bu kilidi kullanmaya çalışacaksın. Tekrardan bu kilidi doğrultmaya çalışacaksın. Bakın tamamıyla yamuk, yanlış yaptığım bir hareket de olabilir. Birazcık empati kurma zamanı gibi. Çünkü karşınızda o kadar fazla insan var ki. Evet, böyle bir durumdaysan o kilidi, o anahtarı düzeltmeye çalışıyorsun. O zaten senin içinde olan kilit olarak çıktı. Bedene yansıyan, bedeninizde olan bir kilit olarak çıktı. Yani senin sahip olduğun bir şey. Onu kullanman lazım. En etkileyici, en böyle gözüme çarpan o kısımdı. Evet, şöyle şuraya bakıyorum. Güçlü bir insanla görüşme yapıyorsunuz gibi. Ya güçlü bir insan olabilir destek anlamında. Ya da sevgili dostlarım böyle güçlü bir varlık var da sizi koruyucu olmuş, çocuklarınızı koruyucu olmuş gibi çıktı. Bir de burası çok kuvvetli gözüme gelen bir görüntü. Yani işte manevi havanız değişecek de olabilir. Manevi hazza ulaşacak da olabilirsiniz. Yani belki de hani o anahtarın öyle bükük olması bazı şeylerden vazgeçme anlamını da taşıyor şimdi bu görüntüyle birlikte. Ya demek ki manevi hazza ulaşmak için belki maddi şeylerden, başarılardan veya işte bazı ilişkilerden, var olan ilişkilerden koptuğunuz anlamına ya da işte vazgeçtiğiniz anlamına geliyor. Bu şekilde sanki iç dünyanı yönetmeye çalışacaksın hafta itibariyle. Şöyle süzdüreyim sizler için. Bakalım burada neler var. Burada tamamıyla kocaman bir kalp yapısı çıktı. Oradan da görünebiliyor. Yani şuradaki zaten görebildiniz mi? Oradaki V şeklini, kalbinizin şeklini. Şimdi kalbinizi kıranlar var olmuş olabilir. Bakın kalbinizin üzerinde o kadar çok kişi var ki. Yani bir şeyler evet yolunda gitmemiş olabilir ama şu enerjiyi bekliyorum. Çok güzel şekilde enerjiniz var. Bir kere kendinizi her durumda iyi hissedeceksiniz. Bu güç sizde var. Bunu unutmayın. Herhangi bir problemle karşılaşırsanız hafta itibariyle çok güzel güçler çıktı. Atlatacaksınız. Onu diyelim. Küçük küçük de alta kalpler belirdi. Şimdi bu kalp yorgun olabilir. Bu kalp üzgün olabilir. Endişeli bir hal içinde olabilir. Tamamen toparlayacaksın bu kalbini. Bunu kendin için yapacaksın. Böyle bir durum çıktı. Evet, kalbinin üzerinde insanlar var, uğraşıların var ama sen de bir yandan alttan alttan böyle kalbini toparlamaya, tekrardan o kırık olan bir kalptir, üzgün olan bir kalptir, iyileştirmeye çalışıyorsun. O çok güzel çıktı. Buradaki etkiler de silinecek. Yani buradaki etkiler ne olabilir? Dış ortamında bir şeyler yapmaya çalışıyorsundur.
Sosyal ortamında da gerçekleştiremiyorsundur, olmuyordur ya da dış etkiler. Bunların etkisinden hafta itibariyle arınacaksınız diyelim. Hemen şurayı silip geliyorum sevgili dostlarım. Evet, şimdi hadi bakalım bir de tarotumuza bakalım neler gelecek. Böyle yapışık şekilde geldi kartlar. Yapacak bir şey yok. Aldım. Biraz önce kalbinizden bahsettik. Tam da geldi bu kalp. Çok güzel. Şu kart. Bayıldım enerjisine. Mükemmel. Zaten bu geliyorsa dönüşüm başlıyor demektir. Değişim, dönüşüm. Eril dişilden de çekelim. Bir kart daha aldık. Şimdi sevgili dostlarım, kalplerin üzgünlüğünden zaten bahsettik ama sen toparlamaya çalışıyorsun dedik. Gözyaşı dökmek, üzülmek, bir şeyler için fazlasıyla duygusal olmak var. Ya da olayınızı duygusala bağlayıp birazcık üzülmek var. Birazcık daha akıllı ve mantıklı davranırsan sanki çözüme ulaştıracaksın. Bu kalbi de yine çözüme ulaştıracaksın. Tabii burada maddi ve manevi kayıplardan bahsedebilir miyiz? Bahsedebiliriz. Ondan dolayı yani evet, yerine konmayacak kişiler vardır, yerine koyulmayacak durumlar vardır da o yüzden dolayı sanki bu üzgünlüğü ya da bu ruh halini iyileştiremiyor olabilirsin. Ama onu iyileştireceksin hafta itibariyle. Onu öyle kabul edeceksin.
Ve şöyle baktığımız zaman şu karta. Zayıflamış ilişkiler var bakın. Zayıflamış ilişkileriniz de diyeyim. Zayıflamış ilişkilerinizin tamirini diyeyim. Siz yine yapacaksınız. Siz etken olacaksınız ve adım atacaksınız. Bakın bu leylekler hem doğumun habercisi hem ev içerisindeki o tekrardan sıcaklığın habercisi olarak geldi. Bazı görüşlerinizde değişimler yaşanacak olabilir. Evet, burada bir şeylerden uzaklaşmışsın. Sevilen şeylerden, ilişkilerden, kişilerden bir uzaklaşma halin var. Manevi çaban var olabilir. Yani hafta itibariyle manevi havan gelecek olabilir. Biraz önce bir anahtar gösterdim ama dedim ki bükük şekilde, kavisli şekilde çıktı ve kullanamıyorsunuz dedim. Anahtarlar yine içinizde, ayağınızın altında çıktı. Sizin maddi veya manevi olarak bir şeyiniz var. Size ait olan güçlü bir özellik var. Onu hafta itibariyle kullanırsanız bir takım sorunlar çözülecek. Evet, değişim ve dönüşüm kartı geldi. Bir kelebek ruhu. Artık her ne kadar aynı doğrultuda gitmek istesen de, her ne kadar yenilik istemesen de yenilik sana iyi gelecek. Onu söyleyelim. Bu değişim, bu dönüşüm sana iyi gelecek. Yani artık sanki şurada bir umutsuzluk var. Sanki bir şey istemiyorum. Bu şekilde bana her şey yeter diyor gibisin. Ama bu değişimi yaşamak sana iyi gelecek. Rüyalarıma giriyorsun. Aklınızdaki kişiyle telepatik bağlar çok güçlenmiş. Şöyle bakıyorum, aradan çok vakit geçmiş gibi. Ya da bazı şeyler artık silinmiş hafızadan, kalpten. Saklanan şeyler var. Bu hani hafızadan, kalpten silinmesi. İlişkinizde kopukluklar olduysa, zaman aşımına uğradıysa bunu böyle alabilirsiniz. Ama diğer türlüsü, yani bir vakit var. Ona verdiğiniz bir vakit var. Yani şuraya kadar halletti, halletti, halledemedi, ilişki için adım atamadı. Ben de artık bu işten kendimi çekiyorum dediğiniz bir zamandan geçiyor gibisiniz. Çünkü burada dedim ya, bazı ilişkiler zayıflamış gibi. Evet, siz ilk adımı atacak olabilirsiniz ama karşı tarafından hamlelerini göreceksiniz eğer böyle bir düşünce tarzı içerisindeyseniz. Yapıcı olan sizsiniz. Bazı tamirleri siz yapacaksınız. Ama benim kalbim kırıldı, bu benim kalbim orada çıkan diyorsanız her ne kadar sırtını dönüp gitse de tekrardan olayı tamir etmeye çalışmak için kendi adım atacak olabilir. Görebiliyor musunuz? Kule tekrardan tamiri anlatıyor. Sizler için yorumu yaptım. Tabii ki neşeli, keyifli, mutlu, sağlıklı zamanlar geçirin. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Hoşça kalın sevgili dostlarım.